Gel şöyle oturalım.
Hoş geldiniz efendim. Ne arzu edersiniz?
Ben su istiyorum bir tane.
Çay lütfen. Cahit, anlatmak istemediğinin farkındayım. Ama sana gerçekten bir şey olmuş. Bak, bu konuşmayı yapmak zorunda değiliz. Gerçekten erteleyebiliriz.
Yok, yok, yok. İyiyim ben Nur, iyiyim. Dinliyorum seni, söyle. Evet. Dinliyorum seni, söyle.
Yardımına ihtiyacım var Cahit. Yiğit'i geri kazanmak istiyorum. Bunun için her şeyi yapacağım. Ve senden isteyeceğim şey de bunun en önemli parçası.
Nur, Allah rızası için beni germe. Germe de ne istiyorsun bana söyle. Ne olursun. Benden ne istiyorsun Nur?
İş. Senden iş istiyorum Cahit. Sekreterin olmak istiyorum. Öfkeni aşmam kolay olmayacak. Biliyorum. Ve bütün kalbimle öfkeni göğüslemeye hazırım Yiğit. Ne kadar umursamıyor gibi yaparsan yap. Ne kadar hafife alırsan al. Ne kadar ağır konuşursan konuş. Vazgeçmeme sırası bende.
Bak Nur. Yani beni yanlış anlama ama aranızdaki bu durumu işe karıştırmak senin her gün şirkete gelmen demek. Bu Yiğit'i delirtir. İclal'i düşünemiyorum bile.
Yiğit benden kaçıyor. Ona yakın olmak zorundayım. Onu kazanmak için ne kadar inatçı olduğumu görmeli. Çünkü ondan bir kez vazgeçtiğime inanıyor.
Vazgeçmedin mi Nur? O adamla evlendin sen.
Hayatımda yaptığım en büyük hata. Yiğit'e yaptığım tek hata. Yiğit için mücadele etmek zorundayım. Lütfen bana yardım et.
Bak Nur, eğer yangın çıkmasaydı İclal'le Yiğit bugün evlenmiş olacaklardı. Farkında mısın sen bunu?
Peki onların evliliğine inanacak mıydın Cahit?
Ya benim ne düşündüğüm önemli değil Nur.
Lütfen cevap ver. O evliliğe inanacak mıydın? O evliliğin herhangi birini, Yiğit'i, İclal'i, hatta Mert'i mutlu edebileceğine dair içinde en ufak bir umut var mı?
Bak, kimsenin mutlu olmayacağını biliyorum ben.
Kardeşinin can acısıyla kendini benden uzak tutmak için kendi kalbini feda ederek evlenmek istediğini biliyorsun değil mi? Ve bana o kadar kırgın, o kadar kızgın ki kendi duygularını bile bıçak gibi kesip attı. İclal'i ve Mert'i mutlu etmek için kendini o evliliğe sürüklüyor. Ama yanılıyor. O evlilik kimseyi mutlu edemez.
Bak Nur, ben bunları biliyorum ama...
Benim amalarla kaybedecek zamanım yok Cahit. Yiğit her geçen gün benden uzaklaşmak için daha güçlü duvar örüyor. Uzağında kalmayı göze alamam. Ona yakın olmak zorundayım. Onun için verdiğim savaşı kendi gözleriyle görmeli. Ondan vazgeçmeyeceğime, aşkıma, bana yeniden inanmalı. Uzaktayken bunu başaramam Cahit.
Bak Nur ben...
Bize inanıyor musun Cahit? Aşkımıza inanıyor musun? Bize yardım edecek misin Cahit?
Yıllar nasıl da geçmiş bak. Sakallarım beyazlamış. Omuzlarım düşmüş. Ama canavarlığın... Ama o canavarlığın hiç değişmemiş. Benim karşıma geçip anne sütü kokusu mu diyorsun sen? Sen benim anamın sütünü bile ağzına anamazsın. Senin karşında oğlun yok. Senin ne oğulların var ne de kızın. Bizim tarafımızdan kimsen yok senin.
En zayıf halka olduğum için beni seçtin. Yiğit'in karşısına geçsen bu kadar bile konuşturmazdı seni. Onun için benim karşıma çıktın. Ama ben de konuşturmayacağım seni. Çünkü sen konuşamazsın. Çünkü ölüler konuşamaz. Bizim babamız öldü. Bizim katil babamız öldü. Anamızı mezara gömdüğümüz gün, işte o gün bizim babamız da öldü.
Al insanlığın yüz karası al. Al da iç ilaçlarını hadi. Ne yaptın? Gittin geçtin karşılarına. Aldın ağzının payını değil mi? Ya ne bekliyordun be gafil? Nasıl kıydın o süt kuzularına? Analarını nasıl ayırdın o kuzulardan? Şimdi ne olacak? Sana hoş geldin diyecekler. Bağırlarını mı basacaklar seni he?
Fazla zamanım kalmadı Adil. Yiğidimle konuşmam lazım. Ona gerçeği anlatmam lazım. Kardeşini bulması lazım. Kardeşine sahip çıkması lazım.